Merhaba, yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bugün çok güzel bir çalışma yapacağız. Hem sevimli hem de korkunç bir balık yapacağız. Ama bu balık çok farklı olacak. Şimdi aşama aşama anlatacağım. Bir tane A4 kağıdım var. İsterseniz siz bunu aynı mantıkla daha büyük kağıtlarda da yapabilirsiniz. Öncelikle bu kağıdımı şöyle ikiye katlıyorum düzgün bir şekilde. Çok fazla bastırmanıza gerek yok. Daha sonra kağıdımı iki açıyorum. Gördüğünüz gibi iki parça halinde. Üstteki parçayı da bu sefer dış tarafa doğru yeniden ikiye katlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi bu çalışmada iki farklı resim yapacağız. Nasıl yapacağız? Öncelikle şöyle göstereyim. Bu katladığınız kısma istediğiniz herhangi bir hayvan çizebilirsiniz. Ben bugün balık çizmek istiyorum. Şöyle düzgün bir şekilde çiziyorum. Hatta altına şunu aldım. Yani bu çalışmamız hem kapalı halinde hem de açık halinde iki farklı resim olmuş olacak. Şimdi açık halinde yapacağız. Şöyle bayık bayık bakan bir balık gözü yapalım. Evet, ilk kısmını hallettik. Şimdi kağıdımızı açtık. Ve daha sonra şu kalan boşluğu tamamlayacağız. Nasıl tamamlayacağız? Şuradan ikinci katladığım kısımdan düzgünce bir çizgi çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Sonra alt taraftan da düzgünce bir çizgi çektim. Bu kısmını şöyle kocaman balığımız ağzını açmış gibi yapabiliriz. Gördüğünüz gibi. Sonra bu bir pirana olabilir. Kocaman dişler yapabiliriz. Ve sonrasında balığımızın diğer kısmını da tamamlıyoruz. Şöyle ufak bir kuyruk yapalım.
Evet, gördüğünüz gibi çok farklı bir çalışma oldu. Bunu panonuzda hem bu şekilde sergileyebilirsiniz, hem de şöyle kapattığınızda ne kadar masum, normal bir balık gibi görünüyor. Ama halbuki bu korkunç bir balık. Evet. Şimdi hemen hızlıca boyayalım. Şöyle göz kısmından başlayalım. Siyah keçeli kalemimi aldım. Gözünün içini boyuyorum. Evet, sonrasında kurşun kalemle çizmiş olduğum her yerin üstünden dikkatlice geçiyorum. Bu çalışma pastel boyayla da boyamak için çok uygun. Evet. İsterseniz siz bunu tabii ki balık yapmak zorunda değilsiniz. Şuraya ayak yaparsınız, bir kuyruk yaparsınız, bir kuş olabilir. Ya da bir dinozor yapabilirsiniz. Sonra sınıfınızla birlikte korkunç hayvanlar sergisi yapabilirsiniz. Ve böylece çalışmanızı da herkesin görmüş olmasını sağlarsınız. Evet, şimdi şöyle yapalım. Öncelikle masum balığımızı boyayalım. Evet, keçeli kalemle kullanacaksam mesela şöyle yüzgeçlerini mavi renkle gördüğünüz gibi çiziyorum. Aynı şeyi burada da uygulayacağım. Aynı zamanda çizgi çalışması yapmış oluyoruz gördüğünüz gibi.
Evet, sonrasında kuru boyamı alıyorum. Hatta gri boyayalım. Evet, bu şekilde boyadıktan sonra bu sefer de siyah kuru boyamı alıyorum. Şöyle pullar çizebilirim. Evet. Şimdi balığımızı tamamladık. Tabii ki masum olan balığımızı. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Şöyle yapabiliriz isterseniz. Bu balığımızı daha renkli çalışabiliriz. Elime birkaç tane mavi kalem alıyorum. Farklı tonlarda. Mesela şu aradaki kısmı şöyle tamamen maviye boyayabiliriz. İsterseniz gri de boyayabilirsiniz. Sizin tercihiniz. Gördüğünüz gibi kalemimi yatay tuttuğum zaman daha fazla yüzeyi boyamış oluyorum. Dik tuttuğunuzda daha küçük boyuyorsunuz.
Evet, sonrasında bu pulları devam ettirebilirsiniz. Şöyle farklı renklerde. İsterseniz balığınızı rengarenk de boyayabilirsiniz. Tamamen size bırakıyoruz. Şurada kuyruk kısmında şöyle noktalı yapalım. Resmimizde hem çizgi hem nokta kullanmış olalım. Evet, gelelim dişlerine. Dişlerini nasıl boyayalım? Biraz hafif sarı olabilir. Kirli bir renkle boyayalım. Evet. Bir de resmimizin içine küçük bir olay katalım. Ne yapabiliriz? Bu balığın yemek üzere olduğu karşı tarafta, yani önünde kaçan başka bir balık yapabiliriz. Evet. Bunu da boyamayı size bırakıyorum. Bugün iki boyutlu bir çalışma yapmış olduk. Hem bir canavar balık hem de çok masum.